Yer tartışmasında iki çocuklu babaya yumruk atıp burnunu kırdı. Marmaray'da yaşanan o anları vatandaşlar cep telefonuyla kaydetti. İddiaya göre çocuklarıyla Marmaray'a binen adam kapı önünde duran kadın yolcuyla kapı önünde durması nedeniyle tartıştı. Bir yolcu kadın yolcuyla tartışan babaya tepki gösterdi ve aralarında sözlü tartışma başladı.
Dedim niye burada duruyorsunuz? Lütfen kapıyı açın da geçelim yani. Burada durmanın anlamı yok. Tren boş sonuçta. Kapıya yanaşan bir adam inmek için kızın üzgün olduğunu gördü. Aşağı insene, seninle görüşeceğim dedi. Aşağı in de gel bakalım ne yapacağımı gör dedi. Ben dedim çocuklarım var yanımda, ben aşağı inmek istemiyorum. Bir şey yapacaksan gel Süreyya Plajı'nda ben orada ineceğim. Eşim de orada. Çocuklarımı veririm. Çocuklarımın yanında ben bu tarz konuşmalar istemiyorum dedim.
Tartışma sürerken üçüncü bir kişi daha dahil oldu ve çocuklu babaya tepki gösterdi.
Ya beyefendi hanımefendiyle kavga ediyor da kardeşim 2 dakika durdu diye ne artist yapıyor?
Bu sefer arkadaki kadın beyefendi konuşmaya başladı, mavi tişörtlü. Bağırmaya başladı. Normalde bir adam inmek üzereydi. Tekrar geri geldi. Ben maviliyle konuşurken beni ittirdi.
Ve o sırada kapı önünde duran adam iki çocuğunun yanında babanın yüzüne yumruk attı. Babaları saldırıya uğrayan iki çocuk da korku içinde ağlamaya başladı.
Çok özür dilerim. Çocuklar gitti. Özür dilerim.
Estağfurullah efendim. Tekrar çok
Çocuklar işin içine girince farklı oluyor. İyiler çok şükür. Sosyal hizmetlerden geldiler. Çocukları konuştular. Şu an için iyi görünüyorlar.
Gerilim Marmaray istasyonunda da sürdü. Burnu kırılan baba Marmaray içinde kendine tepki gösteren mavi gömlekli kişiden şikayetçi olduğunu güvenlik görevlilerine söyleyince taraflar arasında yeniden arbede yaşandı. Korku içindeki iki çocuğuysa diğer yolcular sakinleştirmeye çalıştı. Darp edilerek burnu kırılan baba polise giderek kendisine vuran ve tartaklayan iki kişiden şikayetçi oldu. Polis iki şüpheliyi gözaltına aldı. Yumruklu saldırı gerçekleştiren şüpheli kasten yaralama suçundan adliyeye sevk edildi. Savcılık ifadesinde yaşananları anlatan saldırgan pişman olduğunu belirtti.
Aramızda sözlü bir münakaşa başladı. İstasyona geldik. Tam o sırada mavi gömlekli trenin içinde bulunan genç bir arkadaş müştekiye aynı şekilde bağırmaya, üzerine saldırmaya başladı. Yaşadığım heyecanla bir anda müştekiye vurdum. Olay nedeniyle pişmanım.
Saldırgan savcılık ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemede tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer şüpheli ise serbest bırakıldı.